Ne oluyor abi?
Ne olmuyor ki?
Bak böyle bilmece gibi konuştuğunda ben ne olduğunu anlayamam Burak. Tamam mı? Biraz daha spesifik olur musun lütfen?
Spesifik olarak derdim Kerem. Bu adam iyice sardı ya bana. Yani artık bir açığımı aramayı geçti. Hata üzerine hata yaptırıyor bana. Bir de kasıtlı yapıyor bunu.
Ben sana cerrahi seçerken söylemiştim. Yani Kerem'in hırsının ne kadar korkunç olabileceğini sana söylemiştim abi.
Yok. Yok, bu böyle artık mesleki bir hırs değil. Bu böyle daha çok şahsi bir mesele gibi. Anladın mı? Bana saldırıyor yani direkt.
Neden böyle bir şey yapsın ki o yani? Senin aklına hiçbir şey geliyor mu?
Yok yani ne olabilir ki? Rotasyon dışında hiçbir çekişmemiz yok zaten Kerem'le. Yani en azından bana göre. Ama tabii ne olursa olsun beni bu şekilde kalleşçe hataya sürüklemesi hiç akıl alacak bir şey değil.
Partiden beri çok şey değişti. Herkes için.
Bu Yasemin meselesinden mi bahsediyorsun?
Oğlum ben bile çok şaşırdım biliyor musun?
Sen, ben sana daha önceden bahsetmediğim için kızdın değil mi bana?
Evet abi. Ne bileyim oğlum ben kendimi senin en yakın arkadaşın zannediyordum.
Zannediyordum ne ya? Öylesin oğlum zaten. Bak Serhat, bir daha böyle bir şeyden şüphe etme sakın.
Ediyorum abi. Ediyorum, etmez miyim hem de çok şüphe ediyorum yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Oğlum o günden beri arkadaşlığımızı sorguluyorum ya. Ya böyle bir şey bana nasıl anlatmaz?
Yasemin öyle istedi çünkü. Yani ben de mecbur kaldım abi buna, ne yapayım?
Ne zaman anlatacaktım peki? Evlenirken mi abi?
Bak yemin ederim anlatacaktım sana. Sadece doğru zamanı bekliyordum.
Oğlum hayır ne yapacaktım ki ben bana anlatsan? Ne yapacaktım oğlum? Gidip hastane hoparlöründen anons mu geçecektim ya?
Doğru, doğru diyorsun. Haklısın. Kusura bakma.
Abi kusur değil yani. Affedersin ama bu tamamen güvenle alakalı bir şey. Sen bana güvenmedin oğlum. Yani en yakın arkadaşına güvenmedin.
Tamam söz. Söz. Bak bundan sonra böyle bir durum olursa ilk gelip sana anlatacağım.
Erkek sözü mü?
İzci sözü.
<laughs> Ne alaka?